Merhaba, ben Yiğit Özaksüt. Bugün Visual Studio Community 2015 ve Xamarin kurulum adımlarını inceleyeceğiz. İlk olarak visualstudio.com adresinden Community 2015'i bilgisayarımıza ücretsiz olarak indirmemiz gerekiyor. Gerekli indirme işlemi tamamlandıktan sonra kurulum adımlarını özelleştirerek Xamarin kurulumlarını aktif hale getirmemiz gerekiyor. Kurulum işlemlerini açtığımda karşımıza gelen Default ve Custom seçeneklerinden Custom'ı işaretleyerek Next butonuna basıyorum. Burada Cross Platform Mobile Development sekmesi altındaki C#.NET Xamarin versiyon 4.03 sekmesine tıklıyorum. Bu seçimi yaptıktan sonra birkaç seçimin de varsayılan olarak seçildiğini göreceksiniz. Burada önemli olanlar hangi Android platformu üzerinde çalışmak istedikleriniz ve hangi Windows platformu üzerinde çalışmak istedikleriniz. Universal Windows Application Development Tools altında çalışmak istiyorsanız bu seçenekleri de aktif hale getirmeniz gerekmektedir. Çalışmak istemiyorsanız kaldırabilirsiniz. Ben Windows 10 SDK'yı da seçiyorum. Android 64 biti ve API Level 22'yi de seçiyorum. Burada Visual Studio 2015 Community'yi kurarken başka seçenekleri de işaretleyebilirsiniz. Mesela Common Tools sekmesi altındaki Git for Windows, Git Extension for Visual Studio gibi sekmeleri de işaretleyebilirsiniz. Next butonuna basarak kurulumu başlatacağım. Bir göz attıktan sonra Install seçeneğine tıklıyorum. Bilgisayarıma gerekli izni verdikten sonra kurulum başlıyor. Kurulum işlemimizi tamamladıktan sonra Visual Studio'yu açıyoruz. Visual Studio'yu ilk açtığımızda karşımıza bir giriş ekranı geliyor. Burada isterseniz Microsoft account'unuzla Visual Studio'ya giriş yapabilirsiniz. Dilerseniz de şimdi giriş yapmayabilirsiniz. Ben şimdi giriş yapmıyor seçeneğine tıklıyorum. Burada bana development ayarlarımı soruyor. Blue, Dark, Light. Ben şu an Blue'da kalacağım, standart olan. Ve Visual C Sharp. Development Settings'ten Visual C Sharp seçeneğine tıklıyorum ve Start Visual Studio diyorum. Visual Studio'muz açıldı ve hemen New Project diyerek Cross Platform sekmesinden bir Xamarin Forms Portable projesi açıp OK diyorum. Visual Studio projem oluşturulurken benden şöyle bir istekte bulunuyor. Enable Developer Mode for Windows 10. Setting bölümüne gidip Developer Mode seçeneğini seçmemi istiyor. Bunu işaretleyip evet diyorum. OK diyorum. Kapatıyorum. WinPhone projesi şu an eklendi. Şu an bana yeni bir Universal Windows Project ekleyeyim mi diye soruyor. OK diyorum. Eklesin. Şu an tüm projeleri ekledi. Güzel. Xamarin giriş sayfası da geldi. Kapatıyorum. AppCS class'ım geldi. Dosyaları küçültüyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir Portable Class Library projesi açıp Droid, iOS, Universal Windows, Windows 8.1 ve WinPhone 8.1 projeleri eklenmiş durumda. Artık emülatör kurulumlarına geçebiliriz fakat emülatör kurulumlarımızı yapmadan önce Hyper-V Manager'ı bilgisayarımıza kurmamız gerekiyor. Kontrol paneli üzerinden program sekmesine tıklayıp Turn Windows Features On or Off sekmesine tıklıyorum. Burada Windows özellikleri geliyor. Hyper-V'ni üzerine gelip açıyorum. Burada önemli ve dikkat edilmesi gereken bir nokta var arkadaşlar. Bazı bilgisayarlarda Hyper-V platform üzerine geldiğinizde bu sekmenin disable olduğunu görebilirsiniz. Burada şöyle bir işlem yapmanız gerekiyor. Bilgisayarın BIOS ayarlarında Virtual Technology sekmesini enable etmeniz gerekiyor. Yani bilgisayarınızı restart atıp BIOS özelliğine girip, bu bazı bilgisayarlarda Escape, bazılarında F2, F9 veya F11 olabiliyor. Bilgisayarınıza göre değişebilir. Buradan BIOS'a girip ayarlar sekmesinden Virtual Technology özelliğini enable etmeniz gerekiyor. Yoksa Hyper-V özelliği disable olarak gelecektir. Bu ayrıntıyı da verdikten sonra Hyper-V kurulumunu yapacağız. Çünkü emülatörlerimiz bir sanal bilgisayar üzerinden çalışıyor. O sanal bilgisayarda şu an Hyper-V olarak kullanacağız. Bilgisayarımıza Hyper-V Manager kurduktan sonra visualstudio.com üzerinden özellikler sekmesine tıklayıp uygulama geliştirme sekmesinin altındaki mobil sekmesine tıklayıp Açılan sayfada Android geliştirme sekmesine tıklıyorum. Burada öyküncüyü indir linkine tıklamanız gerekiyor. Fakat ben daha önce indirdiğim için masa üstünde sağ tıklayıp Run as Administrator diyorum. Burada Visual Studio Emulator for Android Setup çıkıyor. Install linkine tıklayıp kurulumu başlatıyorum. Visual Studio Android emülatörü kurduktan sonra projemizi tekrar başlattık ve Droid projemiz seçiliyken emülatörlerimizin geldiğini gördük. Burada istediğimiz emülatörü seçip artık projemizi başlatabiliriz veya Tools sekmesi altında Visual Studio Emulator for Android seçeneğini tıklayarak açılan emülatör sayfasında istediğimiz emülatörü indirip burada Visual Studio bize birçok emülatör seçeneği veriyor. Burada istediğimiz boyutta ve çapta emülatörü indirip onda da başlatabiliriz. Şu an buna gerek yok. Ben 4.7 KitKat emülatörde projemi başlatıyorum. Şu an çalıştı ve projem açıldı. Gayet hızlı ve kolay bir açılışı var. Özelliklerinden biraz değinmek gerekirse burada özelliklerini açtığımda emülatörün location, battery, screenshot, kamera gibi birçok özelliği var. Network'ü de buradan kontrol edebiliyorsunuz. Çevirebiliyorsunuz. Yatay ve dikey olarak kullanabiliyorsunuz. Bu gibi esneklikleri size sağlıyor. Zoom yapabiliyorsunuz ve multi-touch özelliği size var. Yani uygulamanızı birçok şekilde test edebileceğiniz özellik mevcut. Aynı şekilde projenizde herhangi bir değişiklik yaptığınızda text, buradaki label'ın text özelliğini Xamarin olarak değiştirip tekrar başlatıyorum. Şu an projem tekrar açılıyor. Gayet hızlı bir şekilde açıldığını, çalıştığını görebiliyor olacaksınız. Hyper-V açılırken sizden administrator hatası veriyorsa, size administrator hatası veriyorsa ve bu yetkiyi istiyorsa şu şekilde bir yol izlemeniz gerekiyor. Buradan Computer Management sekmesine gidip Local User and Group sekmesine gidip Group dosyasına tıklıyoruz. Buradan Hyper-V Administrators sağ tıklayıp Add Group diyorum. Burada Everyone yoktu. Ben ekledim. Çünkü bende de bu hatayı verdi. Everyone yok olarak görürsek buradan Add deyip Check Name deyip Everyone'ı projemize dahil edip Hyper-V property'lerine, yetkilerine dahil edip onay, OK diyoruz ve bu sorun ortadan kalkmış oluyor. Bazı Windows 10 bilgisayarlarda bunu verebilir. Bunu yaparak Everyone yetkisi vererek Hyper-V'ye bu sorunu çözebiliyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler de sorunsuz bir Visual Studio Community 2015 ve Xamarin kurulumunu gerçekleştirmiş oluruz. Burada alabileceğiniz bir veya birden fazla hataya değindik. Çözüm yollarını söylemeye çalıştık. Eğer başka türlü hatalar alabilirseniz diğer işletim sistemlerinde Windows 8.1 veya Windows 10'un diğer sürümlerinde bunu iletirsiniz. Teşekkürler.